Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar karşınızda Life is Strange Episode dördün tam da dördüncü bölüm var. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Lafı çok uzatmak istemiyorum çünkü sonradan başımıza gelecek şeyler çok merak ediyorum. Parti sonunda olacak. Şu partiye bir katılalım. Partide neler olacak, neler bitecek hep beraber öğrenelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, hocamızla müdür konuşuyor. Ne konuşuyorlar bir şey anlaşılmıyor şu an. Çünkü konuşmuyorlar. Ha, genel bakıyormuşuz. Dronlar uçuşuyor. İnsanlar top oynuyor. Futbol oynuyorlar. Onlar da öyle diyorlar. Bu çocuk kendi başına oturuyor burada ezik ezik. Loser gibi. Bunlar karne, karnaş, kay, ka, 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 kaynaşmaya çalışıyorlar sanırsam. Evet. Bunlar da tapıyorlar. <laughs> Biz geldik. Ha, burayı tamam, bunlar geçmiştik.
Hey, Max. How you doing?
Hey Max.
Oh, hi, Mister Jefferson. I'm okay.
Evet, burada ufaktan bir konuşma geçecekti.
Um, and this is my friend Chloe.
Chloe yazacaktı onu.
Yeah.
Chloe? Why isn't somebody as cool as you going to Blackwell?
I was way too cool for this school. It's a long story. In actual files here.
I can imagine. Max, are you sure that you're all right?
It's weird just being on campus like everything's normal.
Bunlar tercüme etmiştim bir önceki bölümde, o yüzden tercüme etmeyeceğim.
I know, lame as it sounds, life has to go on.
I think there's too much going on in my life.
Chloe ne zaman bitirdi acaba okulu, onu merak ettim ben.
On that note, Blackwell duty calls. Remember, I'm going to announce the winner of the Everyday Heroes contest tonight at the party, so I hope you'll be there to celebrate, even though I'm sorry you didn't enter a photo.
Bu arada kafada şapka var, görmüşsünüzdür. Kafa kel. <laughs> Gel gel, çıktım karşınıza, video kaydı çekiyorum ya.
I understand your reasons. You can't force an artist to work.
So, you don't hate me for what I said to the principal?
I'm proud of you for caring so much about a troubled friend, and I take hope in the fact that you have plenty of time to find your way. Just get in the habit of putting your work out there.
Thanks, Mister Jefferson. I'll definitely be there tonight.
Me too.
Hmm.
I'll be Max's date. You better dance with us at least once.
<laughs> Nobody should have to see me dance. Plus, you don't want to watch the old hipster trying to keep up with the kids. I have some pride. Be seeing you.
Yes, you will. Hot for teacher.
Gross! You're out of control.
Not yet. Just wait until the rager tonight.
Shut up.
Don't be jealous because Mark Jefferson thinks I'm cool.
I am so ignoring you.
Fine. Since I'm here, I'll see if I can get some dirt from Justin.
Hadi bakalım.
I haven't talked to him in a while.
Now that is a great plan.
Göreceğiz. Hazırlanacağız sanırsam. Geceye hazırlanacağız. Başka yapacağımız bir şey gelmiyor aklıma.
Let's see if I can find out where Nathan is.
Sen düşecek misin acaba? Geri falan mı saracağız? Bir dakika, önde durayım. Git. Aa, içimizden geçiyor ama olmaz ki böyle. Hop. Ah, biz zıplayamıyoruz.
Justin, it's been so long since I've seen you.
Because you're way too cool for us now, Chloe.
Way too much shit going on, man.
Try going to Blackwell.
Abi çok şey gibi duruyor. Bir konuşak mı seninle? Yok, bakıyoruz sadece.
Enjoy the big game, Zachary. I hope it's not the last.
Evet, umarım son oyun olmaz. O yüzden tadını çıkaralım.
That's so ironic that Warren asked Max to the drive-in.
Aa, speak diyelim. Bu seferden bizi aşağılayacak bakayım.
Hey, Brooke. How are you?
I'm here as usual. By the way, thanks for helping Kate down.
Senin için yardım etmedim ki, Kate'e yardım ettiğin için teşekkür ediyorum falan diyor.
Are you okay?
Ee, Nathan. Nathan neyle soracak?
I need to find Nathan. Have you seen him around?
Ask Warren. I mean, you're going to the movies with him and everything.
Okay, Brooke.
Warren'a sor diyor.
Um, but right now I'm trying to find Nathan.
Warren's not good enough for you? Okay.
<laughs>
I saw Nathan pissed and walking off campus
Kız sanırsam Warren'a tutulmuş, aşık. Biz de biliyorsunuz Warren bize yazıyor. Ufaktan bir ilişki durumu da olmadı, olmadı değil. Yani e, karşılıklı konuşuyoruz falan. O yüzden şimdi Nathan'ı bulacağım dediği zaman sana Warren yetmedim falan diyor. Bildiğin tripli konuşuyor şu an kız.
earlier. Good luck getting that date, Max.
Hmm, Whales.
I, I can't get my limited brain around that eclipse and the beached whales.
Balinalar soracağız.
I was hoping the science department had some ideas.
Yani.
Warren and I are supposed to compare notes and theories this weekend.
<laughs> Bak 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 yine Warren diyor ya. <laughs> That makes sense diyeceğim, geçeceğim.
That makes sense. Two big brains are better than one. Or mine.
We'd get the Nobel Prize if we could explain this phenomenon, but even Miss Grant has no clue.
Kız bildiğin Warren'a yazıyor be. Kimse hiçbir bilgi bilmiyor ve kimse e, sebebini söyleyemiyor diyor. Açıklayamıyor neden balinalar e, öyle kenara vurduğu için falan. Drone diyelim. E, drone yine.
I might feel better taking your drone for a quick flight.
Miss Grant finally gave up and let me fly her again. But you're going to the drive-in with Warren, so you don't have time to fly my drone.
Really? I can't fly your drone because I'm going to see ape movies with Warren?
You are perceptive, Max. Now, excuse me. My drone needs me.
Good, Nathan is not around.
So ironic that Warren asked Max to the drive-in.
I should go back to Chloe.
Evet, olay şu. E, drone'u istedik. Niye bilmiyorum. E, kullanabilir miyim dedik drone'unu. E, bir iş için mi lazım? Başka bir şey için mi? O da sen e, Warren'da şeye gideceksin
It's not like I don't own all the original apes.
I had to clear away another batch of dead birds today.
dedi. Sinemaya gideceksin. O yüzden sen benim şeyi kullanamayacaksın falan dedi.
Sad.
Makes me mad.
Sırf onunla sinemaya gittiğim, gideceğim için mi kullanamıyorum dedik.
Climate change isn't real my ass.
Ne alakaysa saçma.
How are you doing, Max? Been a tough week. I know.
Yes, it has, Samuel.
Yes.
How are you?
Sad and confused like everybody else in Arcadia Bay.
Bunun bunu niye soruyoruz iyi misin diye?
You look like you have a lot of questions, too.
Bununla alakalı bir durum yok ki. People, insanlar
More questions than answers.
Samuel is always here to talk.
her zaman konuşabiliriz diyor. Hadi bakalım Nathan soralım.
Have you seen Nathan Prescott around?
I try not to.
Görmemek istedim dedi. What do you know? You don't like Nathan. Sevmiyor musun onu dedik.
Whoa, you really don't like Nathan.
How come?
Samuel likes everybody until they give him a reason not to.
Samuel herkes sever. Sadece sevmemek için bir neden vermedikleri sürece diyor.
He did.
Well, okay, enough said.
Ama o verdi diyor sevmemem için bir neden.
You know a lot of Blackwell secrets, so I thought you could help me.
Sen Blackwell'ın bütün e, gerçeklerini secret, app, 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 app secret Türkçesi ne oluyordu?
Max,
Hmm, gizliliklerini biliyorsun tarzında bir şey.
I- I'm a custodian, not a psychic. I can only help by warning you to be careful.
Yani sadece sana e, tehlikeli durumlarda dikkatli ol diyebilirim. Yardımcı olamam dedi. Kate soralım. Kate nasıl falan diyeceğiz.
I actually just talked to Kate Marsh in the hospital.
Ha, evet hastanede konuştum dedik.
She's doing so much better.
Çok daha iyi durumu.
Because of you, Max.
Senin yüzünden Max.
That was quite a rescue.
Sen çok iyi kurtardın. Kate Bullet desek mi? Destiny desek. Destiny daha iyi.
It could have gone either way.
Daha da farklı olabilirdi dedik.
Samuel, do you think that we each have a destiny?
Yes, I, I do, Max. In many different lifetimes, of course.
Ya, uçtular biraz.
Kate Marsh believed in something different, so that's her destiny.
I believe you.
Kate just needed some more helpful spirits like her friend Max.
Kate'in çok daha senin gibi arkadaşlar ve çok daha güzel umutlara ihtiyacı var dedi.
I hope she finds them now.
Yani Destiny
Do you ever talk with David Madsen?
He talks to me.
David o benimle konuşuyor dedi.
I listen.
Ben dinliyorum.
That's how David operates.
Hmm.
He sees things, not people.
David acaba müdür mü? Ben isimleri unuttum çünkü.
But I, I think he sees you, Max.
Niye beni görüyor? Neden yani? Why? He wishes this. Why diyelim.
Why do you say that?
Neden?
Because you both see with cameras.
I think you have better vision than both of us.
İk, ikiniz de kameradan bakıyorsunuz dedi.
<laughs> No, Max.
David bizim hocamız o zaman.
I, I just look at everything from a different angle.
Ben her şey farklı açıdan bakıyorum dedi. Animals. Evet.
I definitely have questions about what's happening to the animals in Arcadia Bay.
Balinalar soracağız sanırsam. Genel hayvanlar, kuşlar, muşlar.
Oh, many do. These poor creatures have no choice in what happens to them.
O hayvanlar yapacak hiçbir şey yok. Onlar yani kendiliğinden oluyor gibi bir şey dedi. Beached whales, squirrels.
How can anybody explain all those poor beached whales?
Yani kim bunu açıklayabilir?
My dad was a fisherman, and he'd take me out to hear the whales sing.
Neden böyle olduğunu dedik.
Now they, they just cry.
Ne cry? Öldüler, ağlamıyorlar ki. Ee, they are not alone. Onlar tek başına değil. Ne alaka ya? Hadi diyelim.
They're not alone these days. I feel so powerless.
Oh, no.
Çok güçsüz hissediyorum dedi.
You're the opposite of powerless, Max.
Sen tam zıttısın dedi.
You think so, Samuel?
Öyle düşünme dedi.
You and Arcadia Bay are connected by time and tide.
Sen art...
So next time I have a question, I'm coming to you.
Allah Allah.
Bir dahaki sefere ben sana sorularla geleceğim dedi. Sen öyle düşündüğün gibi bir değilsin dedi. Sen zamanla ve şeyle bağlantılısın dedi.
Well, I'm glad to see your squirrels are still healthy and happy on the campus.
Yani genel mutlusun, enerjiksin falan filan, düşünme öyle.
Me too. If something happened to them, oh,
Not as long as you're here to take care of them, Samuel.
the only thing that calms them is food. Lots of food.
Evet, hayvanlar.
Which reminds me that, that I have to feed them now.
Öldüler ama. <laughs> Hayır, ölmemişler, tamam. Geldi. <laughs>
I think everything is changing here.
As a scientist, I'm fascinated. As
Hadi bakalım.
Hi, Miss Grant.
Seni de dinleyelim.
Max, you always show up when I'm talking about you. I'm still bragging about you and the other students making Blackwell surveillance free.
Ben ne zaman senin hakkında konuşsam hemen görünüyorsun diyor ortalıkta. Hmm, Nathan niye bu kadar Nathan soruyor, ben anlamıyorum.
I was looking for Nathan Prescott, and I thought he might be in your class.
I'm surprised, Max. I didn't think you and Nathan were exactly friends.
Sizin arkadaş olduğunuzu bilmiyordum. Çok şu an sürpriz oldu benim için dedi. Yani sormamızdan dolayı tabii ki de. Study partners diyelim.
Just study partners.
Sadece okuma partnerler diyelim.
I can't believe he does have friends.
Okul partnerleri.
That depends what your definition is.
Hiç arkadaş olmadığına inanamıyorum dedi.
But I'd like to see more friendships at Blackwell, less bullying, especially after this week.
Me too, Miss Grant. So, you don't know where Nathan is?
Bilmiyor. Kimse bilmiyor.
I saw him sulking off campus earlier.
Ha.
But you look like you have more on your mind than a question.
Tabii canım. Aklına çok fazla soru varmış gibi görünüyorsun dedi. Recent events.
I was hoping you could explain some of these crazy things happening in Arcadia Bay.
Evet, bu hayvanlar falan hava durumunu sormaya çalışıyor.
If I could, I'd be collecting my Nobel Prize in Science today.
Belki bir fikri vardır diye.
I haven't been able to wrap my mind around that eclipse, much less the snow in Wales.
Öyle bir bilgim olsaydı Nobel'e çıkardım direkt falan dedi. Evet. E, scientific e, explanation. E, bilim tarafından açıkla diyedik.
There must be a scientific explanation, right?
Ne olabilir?
When my friends at NASA tell me they can't explain a solar eclipse without a single theory as to how or why, maybe it's time to get worried.
NASA mı?
Like they are.
I am worried about reality. I feel like it's changing right in front of us.
Çok sıcak.
You and Samuel both. We were talking about that before you came over. Our planet is changing, but it's not mystic. It's erosion.
Erosion. Yeni bir sürü kelimeler öğrenmeye başladım. <laughs> Prophecy.
So, you don't think this could be some kind of prophecy or something?
Genel açıklayamıyorum diyor. Yani NASA bile belli bir yerde bazı şeyler açıklayamıyor diyor.
Max, you know how fascinated I am by Arcadia Bay legends.
Bunu örnek değil. Bundan önce bir şey örnek verdi. Oturup düşünmemiz lazım artık.
But I haven't found any apocalyptic signs yet.
Herkes korkmaya başladı falan filan diyor.
Unless you count those end-of-the-world posters. Unless you know something I don't.
Ee, Tobang, Topanga ne ya? Tobanga. Time travel demeyeceğiz tabii ki de.
I wonder if the Tobanga knows more than anybody here.
Evet.
Oh, Max, nobody even knows who brought the Tobanga here.
Geri yolculuğu söyleyemeyiz şimdi.
It was likely stolen from the South Pacific by local fishermen.
Çıldırırlar, öldürürler bizi.
But I know what you're saying.
Şeytan bu derler, yakarlar bizi.
There's a lot of energy here.
Ee, Kate'i de soralım en son.
I don't think surveillance would have helped Kate Marsh.
Who needs surveillance when we have Maxine Caulfield?
Ya etkileyici çok olay dışında daha çok muhabbet oldu bana göre bu epizodda, genel dördüncü epizodda.
You did a wonderful thing, and now we have to make sure Kate gets the help she needs.
İlk başta Chloe ile biliyorsunuz uğraştık.
Do you need to talk to a counselor?
Gel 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 çık senin gel. Evet geldi. Blackwell needs help. Hah.
Blackwell Academy needs the help.
Evet. Okulun yardım ihtiyacı var dedi.
There's something terrible going on here.
Çok kötü şeyler dönüyor diyor.
You see it, right?
This week hasn't been Blackwell's finest hour.
Sen bunu görüyorsun değil mi?
But me and some faculty members won't rest until all the students here feel safe, not bullied.
Heh, yattı Marik de. Hayır öyle değil. Böyle bu tarafa yat Marik.
Kate was drugged at the Vortex Club party and bullied by them until she ended up on the roof.
Marik. Alo. Marik. Gel lan koy elini.
How do you stop that?
Shut down that damn Vortex Club for a start.
Wow. Vortex Club kapatıldı.
I don't mean to get riled up, but that party should have been postponed.
<laughs> Ne alaka?
It's extremely tasteless given what happened with Kate.
Kulüpten ne alaka yani onu kapatsak? Ha, o kulüp Kate'le alakalı diyor. Onu kapatsak Kate gibi kimse olmaz falan diyor. The Prescotts. Evet, Prescott ailesi.
Do the Prescotts have anything to do with the Vortex Club?
Yani bütün belanın başı o kulüp dedi.
I mean, they don't get all their money from car washes.
No, they don't. But membership has its privileges, especially when your father is Blackwell's biggest sponsor.
Neyi?
This elitist nonsense has no place here.
Ha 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 tamam.
You're right.
Onun babası Nathan.
I, I just wish this could be the school that I dreamed about before I came here.
I hear you, Max. I love seeing you and Warren and all my students at your best here. But you're all too young to be so cynical.
<laughs>
But you truly give me hope.
I'm sorry, Miss Grant. I, I have to get going.
Evet.
I- I'll see you later.
It's always good talking to you, Max.
Sen gibi öğrencilere ihtiyacımız var.
Tell Grant I'm very worried.
Sen ve Warren falan dedi. Ee, o yüzden sen bana umut verdin dedi ve bu yaşını daha bu kadar gençken bu kadar şey
Arcadia Bay is scared too. Look at the weather and the animals.
Not to mention poor Kate Marsh.
düşünme dedi. Birazcık daha rahat ol falan dedi. Relax dedi. Marik ama sen şimdi elimin üstünde uyuyorsun. Şöyle gel. Şöyle yat gel.
Good thing I didn't let Chloe take that money from Principal Wells.
Marik. Şöyle. Ha şurada yat gel. Yat şurada yat. Hayır kalkma. Ah, pozisyon değiştirdin mi? İnat. İlla ki kendi dediği olacak. Hadi Chloe gidelim. Musti.
Coast is clear.
Gel bu elime yat o zaman. Hadi.
It would be so cool if you and me were going to school here together.
<laughs> Geri vitesi de var.
But now you could have Mister Jefferson all to yourself.
<laughs> Evet bu elime yattı.
Ugh, you suck.
Heh. Ha, şöyle güzel oldu bak şimdi.
Now let's get into Blackwell Ninja mode.
Klavyeye de ayaklar ne kadar uzun senin. Klavyeye uzandı ayağın.
Okul yurt, yurda girdik. Evet, ne yapacağız?
So lame they don't have co-ed dorms here.
Yes, because I want Nathan Prescott in the room next door.
Good point.
Odasına mı dalacağız acaba Nathan Prescott'ın?
Wait here. Give me the signal if Nathan or anybody shows up.
I won't let you down, Batmax.
Tamam, Nathan veya başka biri gelirse bana bilgi ver dedi. Odasını kurcalayacağız gerçekten.
Now I just have to find Nathan's room.
Hadi bakalım. Gidelim. Nathan'ın odası neresiymiş? Yazıyor mu? Yazması lazım. Vortex Club sucks diyorsa o zaman o değildir.
Evan. Of course. That's why no shits
Kate'den mesaj geldi. Bakayım. Supermax in case you still need it. Nathan's room number. Ha, yüz on bir. Süper. Oda numarasını da söyledi. Harikasın. Babamız da. I'm just being dad. I know there's been talking. Tamam, sıkıntı yok.
were given.
Hadi bakalım.
Evan rolls.
yüz on bire gideceğiz. Oda numaralar nerede yazıyor? Ha, yüz altı değil. Bu tarafa gideceğiz. yüz yedi mi? Evet. Nathan's room. Öğrendik. Aa, kapalı. Kıracağız mı? Vallahi kıracağız galiba. <clears throat> Oh. Bildiğin kırdık. Odası enteresan. Vay. Ne izliyor? Filmi zengin adamın odası böyle. Oo, bayağı bir zengin bu çocuk.
Now I need to find Nathan's... That's so cute and ironic.
Dur bakalım.
I can't believe Nathan still has it around.
The best son in the world. <laughs> Abi dünyanın en iyi oğlu diye. iki bin altı doğumlu muymuş bu? Aileye bak. Camera bakalım.
That monochrome camera is brand new and cost about six grand. Bastard.
<laughs> Evet, kalitenin fiyatından ve kalitesinden bahsetti kameranın.
I thought Victoria had the photo bling, but once again, the Prescotts rule.
Tabi parası olan her zaman öyle. Sadece Prescott değil. Parası olan düdüğü çalıyor.
<sighs> Nathan clearly has his fetish down.
Fetişist. Açalım. İlaç falan da var orada.
That is so Chloe.
Hey asshole, we need to talk. Or I'm going to tell everybody what you did. And you are going to pay, motherfucker, demiş. Acaba kim yazmış bunu?
Oh my God.
Oo, Chloe mu bu?
Chloe. Oh, Chloe.
Aa. Kullandıktan sonra tabii ki de o malzeme öyle olmuş Chloe'de. Biz onu alsaydık ya o fotoğrafı.
Whale songs?
Ne alaka?
Maybe this is the only soothing thing Nathan ever hears.
Onlar niye balina seslerini dinliyormuş? Ne alakaysa. Ya da radyo mu?
That must be the lamp Chloe broke when Nathan drugged her.
<sighs>
That looks like a totally fun show. Even Nathan has a light side.
Şu yerde kitabı bakalım.
Welcome to the... I don't think one book can guide the Prescotts.
Hmm, fotoğraflar. Yeni fotoğraflar.
Damn, Nathan. That's a nice shot.
Güzel fotoğraf.
<sighs> If only all your energy went into photography. It's so damn creepy, but the guy has his own style.
Korkunç ama onun da kendi tarzı var. Yani iyi anlamda güzel tarzda olmuş demiş. Ee, biralar.
I don't think this prescription has helped Nathan.
Oo, şampanya falan o yaşta. Ee, orada babasıyla kendisi sanırsam.
I'd cry too if I had him for a father and had to wear that suit.
Aynen. Niye ağlıyor acaba? Look. Look Emine.
Let's see what Nathan hides in here.
Hadi bakalım. Bir göz atalım.
Nathan is way into this party. Bad sign. Oh, bastard. Now I remember why I hate you.
Bu ne? Party Hard.
And why Kate will get justice.
Kate's Gone Wild. Ha işte Kate'in videosu burada. Tabi biz göremiyoruz maalesef ki. Play yapsak. Yok, olmuyor. Öğrenmek istiyorum ya, ne oldu?
Oh, man. Sean Prescott might be Nathan's real problem. Too bad Nathan isn't more like his sister. She sounds awesome.
Aa, kız kardeşim de var.
And far away.
Çok daha iyi birine benziyor ve çok uzakta diyor.
Yes, Nathan sure needs diet pills.
Oo.
This is strong stuff.
Çok ağır bir ilaç diyor. Niye öyle bir ilaç kullanıyor acaba? Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu?
Holy shit. That's the gun Nathan used on Chloe. A gift from...
Kimden? Gift from kimden? Kim hediye etmiş acaba? Babası falan mı hediye etti?
Nathan likes his tortured subjects way too much. These films all have a dark pattern.
Genel filmlerin hepsinde bir karanlık var diyor.
This room is like Nathan's mind.
Yani bu oda Nathan'ın düşünceler gibi dedi. Ve başka bir şey yok sanırsam. Evet, buna baktık, buna baktık, her yere baktık. Bu kadar mı ya? Pek de bir şey alamadık evden. Pek bir şey bulamadık sanki. Bana göre pek faydalı bir şey bulamadık. Chloe'ye bir gelelim. Amacımıza ulaştık mı?
Max, what are you doing? Hurry up!
Allah Allah. Amacımıza ulaşmadık sanırsam. Neyi unuttum ben? Bilgisayarını daha da mı kurcalamam lazımdı? Çünkü dolaplar falan hepsini iyice kurcaladım. Başka bir şey kalmadı dolapta falan. Ha, şuna bakayım. Şunu görmemişim.
What the hell are all those marks on the floor?
Çek, çeksek onu. Çeksek sanki arka tarafında bir şey var. <clears throat> Evet, kaç. Hadi bakalım. Aynen.
Let's find out what you're hiding.
Ne gizliyor bir bakalım. Ne var orada? Oo, işte bulduk galiba.
Oh yes, little phone. You are mine now.
Fotoğraf mı? Ha, fotoğraf diyorum. Telefon mu? Telefon ne alaka orada? Şimdi kaçalım.
Now I have Nathan's phone, so I can show it to Chloe. Well, before Nathan comes back.
Ve sonra geri mi bırakacağız telefonu? Hemen göstereyim şunu. Al bakalım.
Damn, Max, you're finally back.
Tabii ki de.
I got worried. So what did you find?
His room was clean and creepy.
And creepy. Temiz ve korkunç, biraz tedirgin edici dedi o da.
Check this out.
Bak bakalım telefonda ne var? Ne bulabileceğin.
Boom, Nathan. We got you by the balls, fucker.
Yakalandı. Oo, geldi geldi.
What are you doing in my dorm?
Geri saracağız tabii ki de.
You're such a nosy bitch, Max.
Stop right there, Nathan.
Make me, ho!
Oo. Warren mu? Ha, yüzünde çizik var.
Max, I got this.
Vay, tekrar mı?
Get the fuck out of my face.
Oh, <laughs> kapattı. <laughs> Abi geri saralım.
Ugh. You are so fucking dead!
Abo. Abi ne oluyor? Silah falan çıkardı.
Get off me, bro! Oh!
Warren'a bak ya. Stop Warren. Durduralım. Abi ne, ne, ne saçma seçeneklerdi. Şimdi o silah tutacak.
Warren, stop it! Come on.
Oh!
Umarım silah alıp silahını çekin oradan.
Oh, my hand.
Silah alıp sıkmasın.
Why are y'all looking at me like that, huh?
Bak bak silah aldı, yine aldı.
You and you, you're all dead!
Hepiniz öldünüz dedi.
Let's go, now!
Gidelim.
Plus, my dad is on his way. You're all fucked. He owns you!
Babam da yolda, hepiniz bittiniz dedi.
Even if Nathan definitely deserved a beating, we should try to be better than that.
Yani Nathan ne kadar kavgayı hak etse bile kaçınmamız lazım dedi.
Damn, that was intense.
Çok iyiydin Warren.
Warren, uh, th- thank you so much.
Artık bir öpücük ver şu Warren'a ya.
For what?
For headbutting Nathan Prescott. That was awesome.
Eller titriyor çocuğun.
I don't know. I almost went crazy there. Like Nathan.
You're not anything like him.
Hadi öpücük ver.
Good to know. So where are you going? I better stick with you guys.
Nereye gidiyorsun? Ben size takılmam iyi olacak dedi.
Just in case you need me to get my Hulk on again. Or should I call the cops on Nathan?
No police. Not yet. Uh, so maybe you better, um...
You better. Alın yanınıza ya. Başına bir şey gelecek.
Warren, me and Max have to do this on our own. No offense.
Yapma.
It's cool.
Biz ikimiz yapmamız gereken bir iş var.
Whatever I can do to help.
What you can do is find out anything you can about Nathan's father.
Nathan babası hakkında öyle öğrenebileceğin her şeyi öğren dedi.
I'm on it. Between the snow and eclipse, I'm assuming the apocalypse is around the corner.
And thank you. Seriously.
Teşekkür ettiğine.
I'll call you later.
Ya bir öpücük ver şu çocuğa artık.
You better. I'm feeling pretty alpha now.
Yes, you are.
<laughs> Kendimi şu an alfa gibi hissediyorum. Çok güçlü hissediyorum dedi.
Man, that guy is so fucking in love with you.
I know.
Evet, seni çok seviyor. Tutulmuş sana.
He really did give a serious beatdown to Nathan.
It was a little scary to watch him do that.
Now let's make a date with Frank.
Will he even answer you?
Frank always answers when he wants money.
Para, para mı teklif ettin Frank'a ya? Buluşma ayarladı galiba.
Like I said, Frank wants to see me right now.
Let's not keep him waiting.
Evet, şimdi beni görmek istiyor dedik. Hadi bakalım, gideceğiz galiba. Ama ne yapacağız orada bilmiyorum. O yüzden şurada bitireceğiz arkadaşlar. Bu bölümü ee, neler olacak sizce? Tabii ki de spoiler vermeyin. Aranızda izleyip bitirmiş olanlar vardır episode dördü şimdi. Ben bitirmedim. Hatta bazılarını yazmış. Abi ağlayacaksın falan. Ee, üçüncüde çok şok olmuştun. Dörtte ne yapacaksın? Çok fena bir vurucu sonu var falan dediniz. Hep beraber göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum açıkçası sonu nasıl bitecek. Umarım kayıpsız bitiririz. Ee, kimse ölmez. Misal şu anda Warren için endişeleniyorum. Ee, Warren ölebilir gibi bir hissiyat var içimde. Çünkü e, Presscot ailesine çok kötü bir şey yaptı şimdi. Oğlunu dövdü mövdü falan. Oğlu kendisi gelip sıksa da e, babası gizleyecektir. Babası zaten kendisi gelip yapmaz da. Ama şu e, kulüpte ne olacak, ne bitecek? Kulüp olacak mı, iptal mi olacak mı? İptal olmazsa bile ne yapacağız? İçeri gidip neler öğreneceğiz? Onları merak ediyorum. Ayrıca Frank ile ne konuşacağız? O karanlık şu anda. Frank ile niye görüşüyoruz biz? Hangi amaçla? Çünkü Frank ile bir işimiz bitti. Başka bir işimiz yoktu. Rachel'la ilgili her şeyi öğrendik. Odasına girdik. Arabasını falan kontrol ettik. Evini kontrol ettik. Her neyi varsa görmüş olduk. O yüzden şu anda çok fazla olay var. Çok fazla soru var. Ve bütün hepsinin cevabını belki beşinci bölümde, belki de çok uzarsa altıncı bölümde öğreneceğiz arkadaşlar. O yüzden e, devamı için beğenip paylaşmayı unutmayın videolar ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.